Bilgiler genel tavsiye niteliğindedir. Tüm ciddi sağlık sorunlarınızda en doğru sonuçlar için doktor desteği alınız.
Mide küçültme ameliyatı. Ayarlanabilir gastrik bant. Bu ameliyatla midenin üst kısmının etrafına balon gibi şişirilebilir bir bant yerleştirilerek küçük bir mide kesesi oluşturulur. Geri kalan mide ile arasında dar bir geçit bırakılır. Ardından karın derisinin altına konulan bir porta dışarıdan solüsyon enjekte edilerek bant şişirilip besinlerin geçişi ayarlanır. Yiyecekler normalde olduğu gibi sindirilerek emilir. Ameliyat sonrasında bant açıklığının boyutunu ayarlamak için birkaç izleme ziyaretine ihtiyaç duyulur. Avantajları: midenin alabileceği yiyecek miktarını azaltır, yaklaşık %40-50 arasında kilo kaybına neden olur, midenin kesilmesini ve bağırsakların yeniden yönlendirilmesini içermez, 24 saatten daha kısa bir hastanede kalış süresi gerektirir, bant ayarlanabilir veya gerek duyulduğunda çıkartılabilir, komplikasyon oranı en düşük mide küçültme ameliyatıdır, vitamin, mineral eksikliği riski çok düşüktür. Dezavantajları: diğer cerrahi işlemlerden daha yavaş kilo kaybı, vücuda yabancı bir cihaz yerleştirilmesi ve bu cihazın mideye zarar verme riski, ameliyat sonrası diyet ve takip ziyaretlerine sıkı bağlı kalma gerekliliği.
Sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.